Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Güneydoğu Anadolu bölgesinde meydana gelen ve on bir ili etkileyen depremin yaralarını sarmak için ilk günden bugüne kadar seferber oldu. Depremlerin ardından İçişleri Bakanlığı'nca Osmaniye'ye görevlendirilen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, şimdi de bölge koordinasyonunu sağlamak, enkaz kaldırma çalışmalarını sürdürmek, depremzedelerin barınma, gıda, giyim gibi ihtiyaçları gidermek için ekibiyle beraber Malatya'da görev yapacak. Geçtiğimiz pazar günü Malatya'ya adım atan Başkan Yılmaz, bölgede barınma, ısınma ve gıda gibi temel ihtiyaçların bir an önce tamamlanması için Balıkesir merkezi ile koordineli olarak çalışıyor. Malatya'nın sorumluluğunun Başkan Yılmaz'a verilmesinin ardından Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan ve günlük on beş bin sıcak yemek çıkarabilen aşevi tırı, V C duş tırı ve mobil çay tırı ve beş yüzü aşkın personel bölgedeki yaraları sarmak için Malatya'ya geçti. üç yüzden fazla iş makinesi ve teknik araçlardan oluşan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iş gücü de diğer bölgelerden Malatya'ya doğru yola çıktı. İlaçlama, çöp toplama, çadır, çevre temizliği, su, elektrik arızası gibi işleri yapabilecek yüze yakın personel de Kahramanmaraş ve Osmaniye'de görev yapmaya devam edecek.